Allah'ım, sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima böyle tenzih eder ve överim. Senin adın mübarektir. Varlığın her şeyden üstündür. Senden başka ilah yoktur. Duanın başlangıcında Allah'ın her türlü eksiklikten ve kusurdan uzak olduğu vurgulanır. Bu, onun mutlak kemal sahibi olduğunu ifade eder. Allah'a olan şükran ve övgü ifade edilir. Onun yüceliği ve mükemmelliği karşısında kulların minnettarlığı dile getirilir. Allah'ın isminin kutsallığı ve yüceliği belirtilir. Onun adı her türlü hayrın ve bereketin kaynağıdır. Allah'ın şanının ve kudretinin her şeyin üzerinde olduğu ifade edilir. Onun büyüklüğü ve azameti karşısında tüm varlıklar acizdir. Duanın sonunda Allah'tan başka ilah olmadığı vurgulanır. Bu, İslam'ın temel inancı olan tevhidin açık bir ifadesidir. SübhanekeDuası, namazın başlangıcında okunarak kulun Allah'a olan bağlılığını, onun yüceliğini ve tevhid inancını dile getirir. Bu dua, müminin Allah'a olan teslimiyetini ve ona duyduğu derin saygıyı ifade eder. Ayrıca Allah'ın isimlerinin ve sıfatlarının yüceliğini anarak kulun ona olan yakınlığını pekiştirir. SübhanekeDuası, müminin kalbini arındırır ve onu Allah'a yakınlaştırır. Her namazda bu duayı içtenlikle okumak, manevi huzurun anahtarıdır.